Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cyberpunk 2077'yi konuşacağız. Biraz geç bir inceleme oldu ama oyunun hakkını verip ondan sonra inceleme yapmak istedim. Oyunu tam yaklaşık herhalde 82 saat falan oynadım. Bütün yan görevleri bitirdim. Bazı mavi görevler var. Yani görev demeyeyim de hani git oradaki işte suçluları etkisiz hale getir. İşte şuradaki kanıtı topla vesaire gibi böyle görevler var. Onların herhalde %80'ini falan yapmışımdır. Yani oyunu resmen sömürdüm, onu da söyleyeyim. Bütün arabaları topladım falan filan. Neyse, öncelikle size oyunun beğendiğim kısımlarından bahsedeceğim. Daha sonrasında da oyunun sıkıntılarından, beğenmediğim kısımlarından bahsedeceğim. Eğer video uzun diyorsanız videonun altına linkini atarım. Steam'de kısa bir inceleme yaptım. Orayı okuyabilirsiniz isterseniz. Başlamadan önce şu sosyal medyada, YouTube'da vesaire oyunun aşırı derecede gömüldüğünü biliyorsunuzdur. Bundan kısaca bahsetmek istiyorum. Evet, oyunun Xbox One, PlayStation 4 versiyonları yani eski nesil versiyonları tam bir fiyasko. Çünkü ben de hatırlıyorum oyunun işte eski nesil konsollardaki performansı beklentimizin üzerinde çıktı demişlerdi. Orada kesinlikle firma içerisinde bir sıkıntı var belli. Ama böyle bir laf söylendi sonuç itibariyle ve gerçekten bir fiyasko var orada. Hani izlediğim videolar, oynamadım bu arada onu belirteyim ama izlediğim videolar da gerçekten performans rezalet. O yüzden hani Xbox One ve PlayStation 4'te oyunu satın alıp da hayal kırıklığına uğrayanları kesinlikle anlıyorum ve sizlere hak veriyorum. Ben PC sürümü hakkında konuşacağım daha çok, onu da belirteyim ve oyunun genel içeriği hakkında konuşacağım. Ben oyunu iki farklı bilgisayarda oynadım. Bir tanesi oldukça eski bir bilgisayar. Herhalde 4. nesil falan olması lazım. İçerisinde GTX 970 ekran kartı var. Orta ayarlarda 60 FPS'te çatır çatır oynadım. Hatta oyunun belki %60'ını 70'ini o ekran kartında oynadığımı söyleyebilirim. Bir diğer bilgisayar ise biraz daha yeni. İçinde RTX işte 2060 Super olan bir bilgisayar var. Orada da yüksek ayarlarda işte RTX açık. Sanırım DLSS de dengeli de falandır diye hatırlıyorum. Yine 60 FPS'e sabitleyerek çatır çatır orada da oynadım. Tabii ki minik bug'lar olmadı, hatalar olmadı değil. Oyunda bu 82 saatlik oyun oynanış zamanımda sadece bir kere böyle çat diye kapandı. O da 2060'ta. 970'te aşırı derecede şaşırdım. Yani bu kadar performans vermesine oyunun gerçekten şaşırarak oynadım. Onu belirteyim. Evet, 2060'ta yüksek ayarlarda dediğim gibi RTX açık bir şekilde oynarken de sadece bir kere oyun çat diye kapandı. Onun dışında evet ara ara böyle bir FPS droplar giriyor maalesef. Bunun gibi hatalar da var. Ama şunu belirtmek istiyorum. Ben PC'de iki farklı bilgisayarda oynadım. 82 saatlik oyun sürem Zarfında, oyun süre zarfında kesinlikle hani beni böyle çileden çıkartan bir bug'la karşılaşmadım. Bir hatayla karşılaşmadım. Karşılaştığım şeylerden bahsedeyim size. Ekranda işte diyalogların kalması. Bu mesela bazen oyunu kayıt noktasına tekrar başlatmamı falan gerektirdi. Ama hiçbir zaman oyunu komple kapatıp da açmam gereken bir hatayla karşılaşmadım. Onu belirteyim. Onun dışında da bir kere çat diye kapandı. Neyse, bunları geçelim. Ben oyunun beğendiğim noktalarından öncelikle size bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında beğenmediğim noktalarından bahsedeceğim. Öncelikle oyunun hikaye anlatımı benim hoşuma gitti. Yani o diyaloglar, o mimikler, o işte FPS olmasının da verdiği bir etki var tabii ki. Yani karakterlerle böyle yan yana otururken sanki gerçekten bir dostunuzla veyahut da düşmanınızla oturuyormuş hissiyatını size veriyor. Çünkü gerçekten aşırı derecede gerçekçi olmuş. Mimikler vesaire de yani karakterin gerçekten böyle hissini size aktarabiliyor. Tabii ki şunu da belirteyim. Hani bir Last of Us Part 2'deki hissiyat yok ama gene de bayağı iyi. Yani adamlar bunu bu açıdan Witcher'ın üzerine katmışlar. Yani bu açıdan kesinlikle adamları ben takdir ettim. Hatta öyle anlar oldu ki mesela birine rüşvet veriyorsunuz falan, ulan versem mi vermesem mi, buradan sağ çıkabilir miyim falan bile böyle düşündüğüm oldu. Hani sizi etkilediği sahnelerde oluyor. Onun dışında oyun Cyberpunk evrenini oldukça güzel yansıtmış. Evet, ararsanız bir sürü bug'la karşılaşabilirsiniz. Bir sürü bug var yani oyunda ama bütünlüğe bakarsanız gerçekten Cyberpunk dünyasında öyle bir evrende olduğunuzu oyun size hissettiriyor. Onu da belirteyim. Ama diyorum ya, böyle her şeyin yakınına bakarsanız aman NPC'ler kayboldu, yok işte kaplamalar geç geldi gibi şeylere bakarsanız evet, oyunda bir sürü bug var. Buna da katılıyorum. Ama benim açıkçası genel olarak sunduğu evren, Cyberpunk evreni gerçekten hoşuma gitti. Yani orada olduğum hissiyatını bana geçirdi oyun. Bir diğer konu, oyundaki karakter geliştirmesi bence harika olmuş. Yani ister yakın dövüş karakterinizi geliştirebiliyorsunuz yakın dövüşçü olarak. İsterseniz tekel silah. Mesela ben tekel silahla oynadım. Onun dışında isterseniz sadece hackleyerek oynayabiliyorsunuz. Yani hiçbir şeye karışmadan uzaktan hem düşmanlarınızı işte hem makineleri vesaire hackleyerek her şeyi yapabiliyorsunuz. İsterseniz de yakın dövüş, katanayı alın elinize, onunla dövüşün. Bu çeşitlilik güzel olmuş. Tabii ki bu yetenek ağacıyla alakalı bir şey. Oyunda 5 farklı yetenek ağacı var. Bunlardan bir tanesi sadece üretimle alakalı. Yani topladığınız malzemenin çokluğu işte veyahut da ürettiğiniz malzemelerin kalitesiyle alakalı bir yetenek ağacı var. Onun dışında karakterin işte canıdır, gücüdür vesaire bununla alakalı bir yetenek ağacınız var. Bir tanesi de işte tekel silah mı kullanacaksın, yakın dövüş mü yapacaksın, yoksa işte taarruz silahı mı, sniper mı kullanacaksın?
Keskin nişancı tüfeği vesaire mi kullanacaksın? Buna dair bir skill ağacınız var. Bir tane sadece hackle alakalı skill ağacınız var. Bir de böyle serin kanlılık, işte kritik hasar verme, ne bileyim bunun gibi bunları güçlendirebileceğiniz bir yetenek ağacınız var. Ve gerçekten hani ben tekel silah oynadım. 3 farklı silahla oynadım gerçi. Bir tanesi tekel silah ama genellikle oynadım. Onunla oynadım. Yani oyunun %80'ini sadece tekel silah kullanarak işte uzaktan kafasına sık falan filan, gizlenerek gidip arkasından bayılt gibi şeylerle oynadım. Oyundaki silah çatışmalarını ben beğendim. Açık ve net söyleyeyim. Ben zorda oynadım arkadaşlar bu arada oyunu. Oyuna şöyle, hatta şöyle anlatayım size. Oyuna zorda başladım. Bayağı çatır çutur tokatlıyorlardı. Daha sonrasında normal aldım. Birazcık seviye kasana kadar normal oynadım. Ama oyunun %80'lik kısmını zorda oynadım. Ve zorda oynadığım halde oyunu 81 saat, 82 saatte işte tek bir sonu yaparak bitirebildim. Bütün yan görevlerde dahil. Tabii ki oyunu işte kolayda oynasaydım, normalde oynasaydım bu süre belki 70 saat, belki 60, 65 saat bile olabilirdi. Çünkü birçok görevi tekrar tekrar yapmam gerekti. Çünkü kafadan sıkıyorlar, bilmem. Tek yiyorsunuz yani, bir şey de anlamıyorsunuz. Karakter ne kadar gelişirse gelişsin bu arada. Yani mesela oyunun sonunda bile tek yediğim çok yer oldu. Yani böyle ortada affedersiniz de bal kabağı gibi beklerseniz çat diye gidiyorsunuz. İlla böyle işte bir yere gizlenmeniz, hareket etmeniz falan gerekiyor oyunda. Bu arada oyunda bazı düşmanlarla yakın dövüşmeniz gerekiyor. Ben hiç yakın dövüş kasmadım mesela. Hatta bir yerde dövüş yaptığınız maçlar var. Yani kavgalara giriyorsunuz ve müsabakalar var. Yani birinci olmanız gerekiyor. Orada yetenekleri sıfırlamam gerekti. Gittim yetenekleri sıfırlayıp sadece yakın dövüşe verdim ve gidip işte o düşmanları eledim ve birinci oldum gibi düşünebilirsiniz. Oyun sizi bunu bile itiyor. Çünkü bunu neden söylüyorum? Çünkü bazı incelemeler gördüm. İşte yeteneklere hiç gerek yok diyorlar. İşte gidip çatır çatır herkesi öldürebiliyorsunuz. Hiçbir şey geliştirmeden, karakteri geliştirmeden her şeyi yapabiliyorsunuz falan diye dendiğini gördüm. Emin olun bu tamamen yalan dolan. Çünkü oyunda gerçekten karakteri kasmazsanız büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Tabii ben zorda oynadım. Oyunu ister easy'de oynayın, ister normalde oynayın, siz bilirsiniz ama oralarda zor olacağını evet ben de tahmin etmiyorum. Çünkü normalde oynadığım süre zarfında hiç ölmedim oyunda. Yani ama zorda oynadığım süre zarfında çok fazla tek yedim. Yani hiçbir şey anlamadan böyle çat diye karakterin tokatlandığını gördüm. O yüzden oyunu normalde oynarsanız evet çok kolay, onu belirteyim. Ama zorda oynarsanız gerçekten karakter geliştirmesine ihtiyacınız olduğunu hissediyorsunuz. Dediğim gibi normalde belki de ihtiyacınız yoktur. Gidip tek tek kafalarını sıkabilirsiniz, bilemiyorum. Ama zorda kesinlikle öyle olmadığını size söyleyebilirim.
Neyse, yakın dövüşlerde ben bu Cyberpunk evrenine ait bir silah vardır. Mesela işte şeyde vardı. Johnny Mnemonic diye Keanu Reeves'in bir filmi var eski. Orada mesela bir herif lazer ip kullanıyordu. Bu oyunda da var. Kolunuzu bir tane implant takarak, eklenti takarak bir lazer ip dövüşlerde kullanabileceğiniz bir yakın dövüşlerde kullanabileceğiniz bir lazer ip kullanabiliyorsunuz. Oyundaki bütün araçları topladım. Sayısını unuttum ama herhalde 30-40 tane araç vardır diye tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi sayısını unuttum. Kusura bakmayın eğer yanlışım varsa. Hepsini topladım. Bunları toplamak için de bayağı ciğerim soldu yani para toplayabilmek için. Her şeyi sattım işte, her türlü görevi yap bilmem ne derken bir şeyleri hackliyorsunuz, işte ATM'leri falan hackliyorsunuz. Ama ATM dedim de şey değil, hani para ATM'si falan değil. Belli başlı böyle ATM'ye benzer makineler var. Onları hackleyerek işte içinden paradır, malzemeleri vesaire de kazanabiliyorsunuz. Keşke oyunda şey de olsaymış. Yani böyle banka soygunu, hani bir ATM, gerçekten bir ATM hackleme falan, hani para kazanma gibi şeyler de olsaymış iyi olurmuş. Çünkü diyorum ya, oyundaki bütün araçları sırf başarım için kastım bu arada. Hani bütün araçları almaya da gerek yok. İlla yapmanız gereken bir şey değil. Ben bütün araçları dediğim gibi topladım. Araçların birçoğunun hissiyatı diğerinden farklı. Onu da belirteyim. Yani bu arada oyunun araç mekanikleri şey değil. Hani ne bir tam simülasyon ne de çok arcade'e kaçmış. Arada bir yerde böyle. Hani o araç bir kaydımı böyle toparlamakta zorlanabiliyorsunuz. Öyle çatır çatır her yere girerim çıkarım gibi bir durum yok. Ve o aracın ağırlığına göre de gerçekten ağırlığını size hissettirmiş. Ama dediğim gibi bu bir yarış oyunu değil. Hani böyle bir açık dünya oyunda işte bir GTA'da, bir ne bileyim Watch Dogs'ta falan ne bekliyorsanız bu oyundan da onu bekleyebilirsiniz. Ama bana sorarsanız oyunun araç mekanikleri Watch Dogs'tan iyi. Onu belirteyim. Veyahut da işte bir GTA'dan da bence iyi. Oyunda bu arada gizli araçlar falan da var. Hatta bedavaya sanırım haritanın belli bir kısmında. Ben aldım onu da. Haritanın belli bir kısmına gidiyorsunuz. Orada bir konteynerde oyunun en hızlı arabasını bulabiliyorsunuz ve bedavaya o aracı alıp isterseniz hiçbir şey başka hiçbir araca para vermeye de biliyorsunuz. Böyle bir seçenek de var oyunda. Onu da belirteyim. Oyunun yan görevlerinde gerçekten şaşırdım. Hani böyle hani Witcher'da ana görev yaparsınız da işte gittiğiniz işte NPC de size bir tane görev verir de o da sizi şaşırtır ya. Ya gerçekten bu hissiyatı veren oyunda yan görevler var. Ama tabii ki hepsi değil, onu söyleyeyim. Ben hepsini yaptım. Şu an hatırlamıyorum hangisi iyiydi hangisi kötüydü. Oyunu eğer oynayacaksanız kesinlikle bütün yan görevleri yapmanızı tavsiye ederim. Zaten yan görevlerin bazıları ana görevlerle de bağlantılı. Mesela bazı tarot kartları topluyorsunuz ve bir tane işte falcıya gidiyorsunuz, size anlatıyor ve oyunun sonuyla alakalı size ipucular bile veriyor. Bunun gibi böyle oyunun içerisinde şeyler var. Hani Yapmazsanız kaçırabileceğiniz durumlar var. O yüzden bütün yan görevleri yapmanızı tavsiye ederim. Yan görevler bence birçok yan görev ana görevden bile daha iyi diye söyleyebilirim size. Tabii ki oyunun ana görevleri de iyi. Yani kötü değil. Özellikle ben şeyi çok sevdim. Spoiler olmasın diye çok detaya giremiyorum ama işte Johnny ile diyaloglarınız var. O diyaloglardaki esprilere, işte laf sokmalara falan bazen böyle kahkahalar attım. Onu söyleyebilirim. O kısmı da oyunun bence çok güzel olmuş. Onun dışında oyunda bir sürü referans var. Bir sürü gönderme var. Ben hani tabii ki böyle her şeyi buldum diyemem ama ona bakacağım internetten neleri kaçırmışım ve onları da öğrenmek istiyorum. Mesela gördüklerimden birazcık bahsedeyim size. Oyunda mesela Kojima var. Yani sanırım adı Yoshima diye geçiyor. Öyle bir referans koymuşlar. Aynı zamanda yine Death Stranding'le alakalı bir gönderme var. İşte Mortal Kombat'taki Scorpion'a gönderme var. V for Vendetta göndermesi var. Ya bunun gibi eğer böyle detaylı oyunu incelerseniz, işte oyundaki mesela çipler elde ediyorsunuz. Çipleri okursanız oradaki bazı diyaloglar da hoşunuza gidebilir. Bunun gibi böyle çok gizli şeyler de var oyunda ve gerçekten hani o an böyle bir şaşırıyorsunuz. Ana bu da mı varmış, ana bu da mı varmış dedirtiyor oyun size. Benim açıkçası bu kısımda hoşuma gitti. Ben severim böyle yani Easter egg gibi ama işte diğer oyunlardan referanslar, filmlerden referanslar falan, bu tarz şeyler benim bayağı bir hoşuma gider. Onu söyleyeyim. Bu tarz şeylere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Oyunu oynadığınız süre zarfında emin olun bu açıdan da oyun sizi şaşırtabilir. Diyorum ya, ben bir bakacağım YouTube'dan neler kaçırmışım. Hatta gidip tek tek bunları da çözmek istiyorum. Evet, gelelim oyunun beğenmediğim kısımlarına. Birincisi, oyunun ana hikayesi daha uzun olabilirmiş. Her ne kadar yan görevlerle beslemiş olsalar da, 4 farklı son olsa da falan ana görevin biraz kısa olduğunu düşünüyorum. Keşke biraz daha uzun olsaymış. Eğer normalde falan oynarsanız muhtemelen 20 saat sürmez ana görevi bitirmeniz. Onu belirteyim. Ama eğer böyle bir oyuncuysanız kesinlikle bu oyunu harcarsınız, onu söyleyeyim. Yani yan görevleri de mutlaka yapın. Yan görevleri yapın ama yani böyle mavi görevleri falan sallayabilirsiniz. Bu şekilde herhalde bir 40-50 saatinizi oyun minimum alacaktır. O yüzden ana hikaye yanında yan görevleri de yapmayı ihmal etmeyin ve benden size tavsiye, oyunu normal zorlukta oynamamanız. En azından en zorda oynamasanız bile zorda oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bir diğer konu, yapımcılardan bazıları işte oyunu oynadıklarını ve 175 saat olduğunu ama hala oyunu bitiremediklerini falan söylemişlerdi. Maalesef bu doğru değil. Oyunu diyorum ya 81-82 saat falan oynadım. Her şeyi de yaptım oyunda. Zorda oynadım bu arada. Yani oyunu zorda oynamama rağmen, birçok görevi tekrar tekrar yapmama rağmen 81-82 saat sürdü.
Yani biraz daha uzun olabilirmiş. Biraz daha işte bu evreni yansıtan gerçekten görevler olabilirmiş. Mesela niçin bir işte Blade Runner göndermesi falan görmedik? Hani kim replikant, kim gerçekten insan, bu tarz böyle görevler de eklenebilirmiş. Bir yerden sonra yan görevler gerçekten sıkmaya başlıyor. Özellikle 3 tane yan görev var ki lan dedim yani bu ne ya? Bunu koymasaymışsınız daha iyiymiş. Spoiler olmasın diye söylemeyeceğim ama 3 tane yan görevi yaptığıma gerçekten hani sıkıla sıkıla yaptım. Ulan biz yani sırf başarımları bitirmek için, sırf yan görevleri bitirmek için yaptığımı söyleyebilirim. Bazı yan görevlerde bu arada bug'a girdi maalesef. Bitiremiyorsunuz görevleri. Onları tekrardan yapmam gerekecek veyahut da çözmem gerekecek. Bir şekilde başarımı yapamadık yani, onu demeye çalışıyorum. Evet, bir diğer husus, oyunun ben ilk 10-15 saatinde gerçekten çok sıkıldım. Bunun nedeni sürekli oyunun tanıtımlarında vesaire oyunun başlarını göstermeleri. Keşke oyunun ortalarına falan da böyle sahneler gösterselerdi de bu kadar sıkılmasaydık. Şunu da belirtmek istiyorum. Oyunu evet ilk 10-15 saatte oynayıp değerlendirenler bence büyük hata yapıyorlar. Onu belirteyim. İşte ilk 15 saat oynadım, çok sıkıldım, nasıl bir oyun, rezalet falan deyip de oyunu eleştirenler kesinlikle oyunu devam etsinler. Oyun bir yerden sonra gerçekten açılıyor. Yani gene spoiler olsun diye söyleyemeyeceğim ama bir yerde işte Johnny ile falan artık olay, ana hikaye falan ilerlemeye başladığı andan itibaren oyun açılmaya başlıyor ve akıyor. Onu da belirteyim. Evet, sırada oyunun bug'ları, hataları var arkadaşlar. Ama şunu belirteyim, oyundaki bug'ların, hataların %80'i minik hatalar. %20'si de herhalde gerçekten işte sıkıntılı şeyler. Ben tabii ki çok da fazla rastlamadım dediğim gibi. Ama size bahsedeyim. %80'i minik hatalar dediğim işte animasyonlar geç geliyor karakterlere. Karakterler bazen yerde kayabiliyor. Ne bileyim işte onun dışında kaplamalar geç geliyor. İşte ekranda diyaloglar kalıyor. Ve dediğim gibi bazı yan görevler bug'a giriyor ve bitiremiyorsunuz. Bunun gibi hatalar mevcut. Büyük hatalarda da işte ne bileyim oyundan atma veyahut da işte oyunun bir süre böyle bir dakika falan böyle bir FPS drop girmesi gibi sıkıntılar da var. Evet, keşke diyorum ya, keşke biraz daha zamanı varmış oyunun ama bir sene falan değil. Yani 2 ay falan da ertelenseymiş ki adamlar zaten kendileri de söyledi. 2 ay sonra bu oyun stabil olacak diyorlar. Şu ana kadar 2 tane güncelleme geldi bu arada. Oyun 10 gün oldu çıkalı. 2 tane güncelleme geldi ve birçok hatayı aslında gidermeye çalışıyorlar. Ya emin olun 2 aya bu oyunun herhangi bir sorunu kalmayacak ve düzelecektir. O zaman tekrardan ben bir oynayacağım. Onu da belirteyim.
Oyunun bu arada yakın dövüşünden de bahsedeyim. Yakın dövüşü keşke daha iyi olsaydı. Yani ben katanayla işte elime alıp, kılıcı elime alıp yakın dövüş oynamak isterdim. Birazcık denedim, hoşuma gitmedi. Yani katanayla mesela yakınına gidip düşmanı yapabileceğiniz hiçbir hareket yok. Yakın yani karakterin arkasından yaklaşıp sadece bir kere ya öldürme seçeneği var veyahut da boğup işte bayıltıyorsunuz. İki tane seçenek var. Hani ben isterdim ki işte katanayla değişik bir şeyler yapalım. Veyahut da elimizdeki silahla değişik böyle bitirici hareketler falan olsun. Ya, sinsice, gizlice yaklaştığınızda. Fakat göremedim. İkinci oynayışımda tamamen yakın dövüş oynamayı düşünüyorum. Yani katana veyahut da başka bir silahla tamamen yakın dövüşte bakacağım gerçekten iyi mi yoksa kötü mü? O zaman bunun net kararını veririm. Ama şu an denediğim kadarıyla yakın dövüş bana çok da iyi gelmedi. Onu da belirteyim. Keşke katana vesaire gibi böyle hani ninja gibi falan da oynayabilseymişiz oyunu. Oynayabiliyorsunuz ama dediğim gibi hissiyat çok da iyi değil. Hani bir ne bileyim Dishonored veyahut da ona benzer oyunlar gibi pek olmadığını söyleyebilirim. Ama yine de böyle bir seçenek var. Yakın dövüşerek de oyunu oynayabilirsiniz. Sinsice gidip de oyunu oynayabiliyorsunuz. Evet, son olarak oyuna verdiğim puana geçeyim. Ben 10 üzerinden 8 veriyorum arkadaşlar oyuna. Bunun nedeni de oynanabilirlikten birazcık kırpmam, birazcık da hikayeden kırpmam. Onun dışında ben oyunu dediğim gibi beğendim. Kafanızda hala soru işaretleri varsa bence biraz daha bekleyin. Bir iki ay daha bekleyin. Ondan sonra muhtemelen oyunda hiçbir sıkıntı kalmayacaktır ve o zaman oynayabilirsiniz. Ama şunu da belirteyim. Oyun 249 lira şu an Steam'de. Sanırım Epic Games'te 60 liralık kupon elde ederseniz daha uyguna gelir. Kesinlikle bence hak ediyor bu parayı. Onu da belirteyim. Evet, oyunda bir sürü bug var. Katılıyorum. Ama diyorum ya, ben oynadığım süre zarfında bu bug'lara çok da takılmadım. Yani her şeyin böyle dibine gidip de aman şunda bug var, bunda bug var diye böyle tek tek kurcalamadım. Bütünlüğe baktım. Bütünlük de beni gayet memnun etti. Ana hikaye de beni memnun etti. Ama diyorum ya, bir başyapıt değil. Hani bir Witcher hikayesi birçoğunuz muhtemelen oynamamıştır ama ben Nier Automata'nın da mesela hikayesini çok beğenmiştim. Hatta duygulanmıştım. Bunda öyle bir hissiyat yaşamadım. Onu da belirteyim. Şu an için sadece bir son yaptım. O da tahmin ederek kötü sonla bitirdim. Belki de oyunun diğer sonları daha iyi olabilir. Beni daha etkileyecek olabilir. Ama bu kötü sonda dahi beni birazcık etkiledi. Ama diyorum, tekrar söylüyorum. Hani bir hikaye tabanlı, hikaye ağırlıklı bir oyun için biraz zayıf olduğunu söyleyebilirim. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Oyunla ilgili tekrardan Xbox One ve PlayStation 4'te hayal kırıklığına uğrayan arkadaşlar için gerçekten üzgünüm. Umarım oyun orada da stabil hale gelir ve siz de oyunları güzel bir şekilde oynayabilirsiniz bu oyunu.
Şunu son olarak söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu oyun biliyorsunuz ön siparişte 8 milyon falan sattı. Şu an evet bunun PlayStation ve Xbox tarafları birazcık geri iade olacak ama buradan şunu anlamak gerekiyor. Hani bu sadece işte firmaya güvenle alakalı bir durum değil. Yani bu 8 milyon satması işte CD Projekt Red var arkasında diye değil. Emin olun biz eğer oyuncu olarak farklı şeyler bekliyoruz artık. Farklı arayışlar içine girmişiz. Cyberpunk evreninde oyun zaten kaç tane var? İşte bir Deus Ex'ler var. Bir zamanda Blade Runner'lar falan vardı. Yok. Hani Cyberpunk evreni gerçekten güzel bir evren olduğu için muhtemelen ve seveni olduğu için bu kadar çok aslında bu oyun ön sipariş aldı. Sadece CD Projekt Red'le alakalı değil bu durum. Bu arada şunu da belirteyim, bana oyun bedava gelmedi. Ben bir influencer değilim. Bana oyunlar bedava gelmiyor. Kendim para vererek alıyorum. Ve ben bu oyunu geçen sene sonu ön siparişte aldım. Çıktığı gün hatta Steam'den satın aldım oyunu. Tabii ki ben CD Projekt Red'i seviyorum. Burada tabii ki yaptığı hatalar var. Bunlar kesinlikle doğru değil. Ama ben burada kesinlikle firma içinde yanlış anlaşılmalar olduğunu düşünüyorum. Bu arada şöyle bir muhabbet var ya, işte hiçbir yapımcı veya yayıncı bizim dostumuz değildir. Zaten buna inanıyorsanız bayağı bir safsınız demektir. Yani bu oyunlar hani kimsenin kara kaşına kara gözüne yapılmıyor. Para kazanılmak için yapılıyor. Onu da belirteyim. Yani işte prestij kaybetti mi firma kaybetti. Ama emin olun istediği kadar prestij kaybetmiş olsa da bir sonraki oyunları iyi olduğu sürece alınacaktır. Zaten Ubisoft'tan örneği var. Adamlar kaç tane Assassin's Creed çıkardı, hala satılıyor. Yani o yüzden hani işte prestij kaybettiler bir daha toparlayamazlar falan değil. Gayet de çatır çatır toparlayabilirler. Evet, sıkıntı yaşandı, yaşanmadı değil. Birçok yapımcı da yaşadık daha önce. Ama ben açıkçası CD Projekt Red'e bu konuda güveniyorum. Kimseyi de mağdur edeceklerini şahsen ben düşünmüyorum. Ve son olarak tekrardan söyleyeyim. Bu kadar YouTube'da oyunun gömülmesine kesinlikle ben karşıyım. Ve sadece bu oyunu gömerek de işte izleme kasma, işte abone kasma derdinde olanları da son olarak kınıyorum. Ve bu kadar. Yani benim incelemem bu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ve tekrardan son olarak dile getireyim. Eğer hala kafanızda soru işaretleri varsa bir iki ay daha bekleyin. Ondan sonra oyunu alır oynarsınız. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.